Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya ha?
Again, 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 again.
Evet aşkım, gizli gizli buluşuruz, merak etme.
O kim abla?
Sen nereden çıktın be?
Kim o abla?
Ablacığım arkadaşım bu benim.
Sen arkadaşlarınla gizli gizli mi buluşuyorsun?
Bizimkilere söylersen seni öldürürüm.
Yani duruma göre.
Yemeğini ben yedireyim mi ablacığım? Gel hadi yanıma.
Hadi ne? Baba! Ablam sevgili yapma!
Ne zaman lan?
Bunlar kesin sevişir. Böyle ay çok iğrenç. Aynı diğeri gibi.
Diğeri de lan!
Senin bütün kızların orospu oluyor baba.
Çalıştığım kafede eski sevgilim yeni sevgilisinin doğum gününü kutladı. Bana da pasta ikram ettiler.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Abla ben PlayStation oynayacağım. Şu kumandayı verir misin?
Hayır ablacığım, bu saatte olmaz. Bak dizi izliyorum şu an.
Vermiyor musun?
Şu an dizi izliyorum. Ya şu diziyi bir izleyemeyecek miyim ya?
Ya öyle mi?
Sakın yapma.
Aa! Baba ablam yumruk attı. Gözüm içine kaçmış olabilir.
Sana bravo. Bravo sana.
Baba! Oğlum ölüyor baba.
Ya senin kadar lanet bir çocuk görmedim. Al. Al.
Bunu sakın yapma. Bırak onu.
Baba iyi misin? Kumanda bu.
Salak değiliz, onun kumanda olduğunu biliyoruz. O bombayı patlatırsan sen de ölürsün.
Oha, televizyon kumandası bu ya. Bak kanalı değiştiriyorum mesela şu an. Neye basayım? İkiye basayım.
Senin bütün kızların terörist oluyor baba.
Ben minibüste gidiyoruz. Bir tane yaşlıca bir kadın karşıya geçiyor. Minibüs zar zor çarpacaktı, durdu. Adam açtı camı, şoför dedi teyze bu enişteme benzemez. Altına aldı mı öldürür.
Şu an o kadar güzel görünüyorsun ki sana ben bile aşık olabilirim.
Gerçekten mi?
Hayır. Tabii ki de havaya gir diye söylüyorum.
Azerbaycan'ın Rihanna'sı diyorlar senin için ve gerçekten...
Ay o ad kalmadı bana demesinler zaten.
Rihanna'sı demesinler. Azerbaycan'ın İzzet Altın Meşesi.
İzzet abi de bizim bir tanemiz. İzzet abi de bizim starımızdır arkadaşlar.
Eğer bu kapıdan içeri bir usta girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evvela usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın.
Yavrum bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Bin kişi olduysa bu turnike olmuş zaten.
Evet, kaç kilosun şu anda?
elli iki elli üç arası.
elli iki elli üç arası.
Bize sıra gelmez inşallah. Durduk yere gecenin başından niye huzurumuzu kaçırıyorsun?
Gökhan'cığım sen ne düşünüyorsun?
Kapatalım. Allah aşkına yani.
Hassas bir konudayız şu an.
Bence şey kilo sırasına göre oturdun.
Okurum.
Musun, kitap okur musun?
Okuyorum.
Doğayla ilgilenir misin?
Hayır, zerre ilgilenmiyorum. Çünkü çok vakit alıyor. Her yerde doğa olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben.
Evet, çok Çok
E, yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De, de, de.
Beyaz'la birlikte program sunmak istiyorum demiş Mardin'den.
Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.